Merhaba, büyük fikirleri ve eserleri mercek altına aldığımız bu anlatıma hoş geldiniz. Bugün edebiyatın devlerinden birini, Lev Tolstoy'un Savaş ve Barış'ını masaya yatırıyoruz. Şimdi işin en ilginç kısmıyla, yani yazarın kendi ağzından çıkan o kafa karıştırıcı sözle başlayalım. Bu devasa eser hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi bir anda yerle bir eden bir iddia bu. Yani Tolstoy'un derdi öyle sırf ben farklı olacağım demek değil. Hayır, o resmen hikaye anlatıcılığında yeni bir sayfa açıyordu. Diyordu ki, Rus edebiyatının Avrupa'nın kalıplarına sığmasına gerek yok. Peki neden bir roman değil? Aslında Tolstoy'un derdi şuydu. Gerçek hayat, yani Rusya'nın o karmaşık, dağınık, hatta kaotik gerçeği geleneksel roman kalıplarına sığmayacak kadar büyüktü. Hani o bildiğimiz başlangıcı, gelişmesi, sonucu olan o derli toplu hikayeler var ya, işte Tolstoy'a göre hayat öyle bir şey değildi. Peki bu devasa yapıyı nasıl kuruyor dersiniz? Sadece olay örgüsüyle mi? Hayır, işin sırrı kelimelerin kendisinde saklı. Tolstoy'un deneyi sadece ne anlattığıyla değil, nasıl anlattığıyla, yani kullandığı dille de ilgiliydi.
İşte bu karşıtlık aslında bize her şeyi özetliyor. Bir tarafta kendi halkından, Rusya'dan ne kadar uzaklaştıklarını göstermek için aralarında Fransızca konuşan o şık, yapmacık aristokrasi var. Diğer yandaysa savaşın çıplak, acımasız gerçeğini insanın yüzüne vuran o saf, dobra Rusça.
Ve bu gerçeklik takıntısı o kadar ileri gidiyor ki karakterlerin isimlerine bile yansıyor.
Bu tablo Tolstoy'un ne kadar zekice bir yöntem izlediğini gösteriyor aslında. Mesela Bolkonski ismi kulağa gerçek bir soylu ailesi olan Volkonski gibi geliyor, değil mi? Ama tam olarak o değil. Böylece hem gerçeklik hissi veriyor hem de tarihi bir hataya düşmüyor. Aynı şekilde Napolyon gibi gerçek bir tarihi figür de kalkıp Rusça konuşmuyor tabii ki, kendi dilinde konuşuyor. İşte bu küçük detaylar o koca dünyayı inanılmaz derecede gerçekçi kılıyor.
Şimdi gelin eserin o iki büyük dünyasından birine, barışın tam kalbine bir yolculuk yapalım. Gözünüzde 1805 yılının St. Petersburg'unu canlandırın. O pırıltılı, bol dedikodulu, şık salonları. Mesela karşımıza kim çıkıyor? Prens Vasilio. Bir yandan çocuklarına iyi bir gelecek, yani aslında iyi bir evlilik ayarlamaya çalışıyor. Bir yandan da ah bu çocuklar benim çilem diye sızlanıp duruyor. Tam bir salon adamı.
Sonra o büyüleyici küçük prenses Lise'yi görüyoruz. Ülkenin kaderini belirleyecek devasa bir savaş kapıda ama onun tek derdi bu aşağılık savaşın onu kocası Prens Andrei'den ayıracak olması. Dünya onun etrafında dönüyor sanki.
Ve tabii ki Prens Ippolit. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor, saçma sapan şeyler söylüyor ama bunu öyle bir özgüvenle yapıyor ki, işte bu karakter o dünyanın ne kadar boş ve yüzeysel olduğunun adeta canlı bir kanıtı.
İyi güzel de bu şık kelimelerle, bu cilalı diyaloglarla kurulmuş dünya, savaşın o kaba, acımasız gerçeğiyle burun buruna geldiğinde ne olacak? Çünkü evet, bu zarif gösterinin ardında aslında çok kırılgan bir yapı var.
Hadi şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Tolstoy'un tuvalinin savaş kısmına geçiyoruz. Hani o salonlardaki planların, o kibarlığın zerre kadar anlam ifade etmediği yere.
Burada öyle büyük askeri dehalar, şanlı stratejiler falan görmüyoruz. Tam tersi, insan hatasını, kaosu, anlık zaafları görüyoruz. Mesela şu meşhur Tabor Köprüsü olayı. Koskoca bir ordu, komutanlarının birkaç güzel söze, biraz dal kavukluğa kanması ve dikkatinin dağılması yüzünden tuzağa düşüyor. İnanılır gibi değil.
İşte bu artık salonlarda oynanan bir kelime oyunu değil. Bunun sonuçları var, hem de çok ağır, çok gerçek sonuçları var. Ve işte tam bu noktada o salonlardaki kibar Fransızca yerini Prens Andrei'nin kan donduran öfkesine bırakıyor. Kaybın büyüklüğü karşısında artık kelimeler kifayetsiz. Sadece saf bir öfke ve dehşet var.
İşte Tolstoy'un dehası tam olarak burada ortaya çıkıyor. Hani o salonlardaki hayatla savaş alanındaki hayat arasındaki o uçurum var ya, o aslında bir detay değil. Kitabın, meselenin ta kendisi.
Tolstoy bize şunu gösteriyor, tarih dediğimiz şey sadece haritalar üzerinde orduları hareket ettiren imparatorların, generallerin yazdığı bir şey değil. Hayır, tarih aynı zamanda bir salondaki dedikoduyla, bir gencin hırsıyla, bir aptallıkla ya da bir aşkla da yazılıyor. Ve en ilginci ne biliyor musunuz? Bütün bunlar aynı anda iç içe yaşanıyor.
Yani Tolstoy, bilinen tüm kuralları yıkıp dökerek bir romandan çok hayatın kendisine benzeyen, nefes alan bir dünya yaratmış ve arkasında hepimizi düşündüren o devasa soruyu bırakmış. Tek bir hikaye hayatın bütününü anlatmayı gerçekten başarabilir mi? Belki de asıl mesele başarmak değil, denemektir. Ne dersiniz?